Selamlar, ben Lamba, videoma hoş geldin. Bugün yine aramın değişmiş berbat halde olan modunda Shaco oynayacağız. Bakalım nasıl geçecek. İyi geçeceğini hiç sanmıyorum ama kötü geçerse sondan ikinci videomuz aramda. Takımı sevdim. Fena değil. Beni çok bozmaz. Önceki iki videoyu izlediyseniz değişmiş aramdaki. Kötüydü. İki oyun da kötüydü. Sizin izlemediğiniz 10 oyun var. 10 oyun da kötüydü. Rakibe bakıyorum. Hasarları çok fazla. Muhtemelen giremem ben bunlara. Yine arkaya çıktık yanlışlıkla çünkü buna da alışık değiliz. Ya hasar vurmuş olduk. O da bize vurdu ama olsun. Bizim iksirimiz var. Onun var mı? Onun da varmış. Çok bir şey olmadı burada. Bilerek buraya koyuyorum. Buraya giremeyeceğimizi düşünüyorlardı muhtemelen. Öldü o çocuk büyük ihtimalle. Ben o Morgana'yı öldürmek istiyorum. Bir tane daha vurursam öldürüyordum ama vuramadım. Neyse. Bu kutuya belki ölebilir dalgınlığıyla girerse. Basit aldık, bu da güzel. Bunun için böyle bir şey yapacağım. Minyon çok erken göstermeye başladı. Bir tık erken attım ya. Ben E atınca oranın görüşü gitti rakibi.
Güzel. Shaco oynamak yine daha rahat da yine başka bir karakter oynuyor olsaydım ben muhtemelen sinirlenirdim bu oyunda da. Büyük minyonları bile kesmiyoruz ki. Öldü herhalde. Ölmüş olabilir o. Deneyelim bakalım. Biz de öldük ama en azından hem kuleyi kurtardık hem Trist'i öldürdük. Aslında kutular iş yapmıyor. Bunu alacağım ya. Normalde ben her türlü yakma build'ini oynardım. Onu seviyorum ama büyük minyonları kesmeyen takım olunca mümkün olmuyor bence. En azından E atarız. Bizim adamı kesme ihtimali olmasın diye tutuştur attım. Öldük sanırım. Güzel. Her türlü ölmüştük. Diğerinin de ölmesini sağladık.
Yakmasız yapacağım ya tamamen. Bundan sonra da full'e geliştireceğim. Belki kuleyi kurtarırız. Kurtaramadık. Ya Shaco bu arada oyunda en sevdiğim karakterlerden biri olabilir. En çok zevk aldığım karakter de olabilir. Gelmesi şansımız oldu devam etmesi için serinin. Ama bu oyun bile böyle gidiyorsa bu oyun da olumsuz oyunlar arasına listeye sokuyorum ben. Çok hasar yedik. Adam bize yaklaştı diye biz de öldük. Yapacak bir şey yoktu buna. Belki Ziggs arkaya gider, kill alırız ama yok. Biraz daha bekleyebilirdim, acele ettim. Adamlar enayilik yapar, direkt keserler diye düşündüm de Morgan'ın ultisini hesaplamadık. Morgan direkt R'ye basıp beni gösterebiliyordu. Ben oyunun biraz gerisindeyim. O sorun yok. Daha şunu bekleyelim.
Ölüşe bak benim. Köpek gibi öldüm. Amacım onun almamasıydı zaten. Bilerek yedim bunu da. Ama hasarı beklediğimden fazlaymış. Yakma build'i gittiğini fark etmedim. Yemlemeye çalışıyordum. Ama dediğim gibi hiçbir sorun yok. Görecekler bunu ama menzile bile giremedim ki. Dediğim gibi normal çok rahat doşlayacağım şeyler ama haritanın görüntüsünden dolayı göremiyorum. Bariyer bastım.
Okey, bir sorun yok. Hala minyonları ısrarla vurmuyoruz. Bir yandan da bilerek canımı azaltıyorum. Ulti attığımda kolay ölsün diye ama bu oyun yine öyle bir fırsatımın olacağını sanmıyorum. Öldük mü? Güzel. Buraya alacağız. Devamını oynayamayabiliriz. Belki adam satar diye oraya bir kutu koydum. Tristan ölmesi her türlü iyi bizim için. Kutumuz işe yaradı. Adamın sıçrası boşa gitti ama yine de kaybettik. Nidalee kurtarabilirdi çocuğu da çok geç kaldı. Belki vermeyiz kuleyi. Nidalee biraz daha cesur oynarsa. Ben onu dodge'ladığımı düşünüyordum. Ölmeyiz diye düşünüyorum. Keşke canı bana bassaydı. Neyse, tilt olmak yok. Zaten muhtemelen sondan ikinci aram videomuz. Bakalım son videoda hangi karakter gelecek onu da merak ediyorum. Minyonu attık onu da. Bu adam yaklaşamaz o muhtemelen.
Şuraya bir kutu koyacağım çünkü pushlayamıyoruz. Bence pushlayamıyor değiliz. Pushlamıyoruz ama iyi, güzel hasar vurduk en azından. Yakma hiç almayacağım. Bir de böyle bir build denemiş olalım. Ölünce artık nasıl efektler koydularsa FPS'im çok düşüyor farkındaysanız. Doğunca da düşüyor gerçi. Ben oraya oynayamam, mümkün değil. Böyle zaten Ziggs W atarsa alıyorlar. Kuleleri korumak için öldüm. Adamlar kuleden uzaklaşırsa vuramazlar diye. Normal Shaco oynarken rakip takım inhibitör aldığında moralim bozulur çünkü kutularımı görecekler artık diye. Oyun bozulmuyor çünkü zaten normal minyonları da kesmiyorduk.
Çok çok uzun zaman önce de ruhların böyle davrandığını gördüm. Giderse.
Hasarımız fena değil artık ama Trist şey almış. Can çalma almış.
Sıçra bastım ya. Neyse ölmedik herhalde. Öldük. Neyse önemsiz. Bilgisayardaki açık normal şeyleri de kapattım. Belki FPS düzelir diye de. Yok. İyi oynayamıyor olmamın sebebi o FPS de olabilir bu arada. Böyle oynuyoruz. 40-50 FPS ne demek ya?
Yeniden açtığını görmek beni mutlu ediyor. Hala bir umut var.
Her büyükken zaten oynayamayız bence. Ulti sekmesine kenara sıçrattım ama çocuk yine geldi yaklaştı bana. Sadece biz değil, rakip de kötü oynuyor. Yani insanlar tabii ki kötü oynayabilir de normalde en azından maçların kalitesi vardı.
Taşın şimdi ne durumda acaba? Ah, bir kere daha ziyaret edebilseydim.
Nasıl bir slow bu ya? Tabii kopya geçemiyor buralardan, böyle bir şey de var. Son eşya ne alsak? Herhalde son eşyayı yakma alabiliriz. En azından birazcık devam hasarımız olur. Bayağı da canları gitti aslında kapanlardan, kutudan.
İhtiyardaki soğuklara rağmen
Yine gittik. Nelere neler attık. Morgan'ın geldiğini fark etmedim ya. En azından bu oyun da daha fazla uzamayacak gibi, burada bitti gibi duruyor. Çocuk güzel oynadı.
ve son nefesime kadar bu yolu götüreceğim.
Diğeri nasıl ölmedi onu çok anlamadım ama.
En azından bu minyona biraz fazla vurabiliyorum ben diye ölmeyeceğim. Öldüğümde zaten oyun bitecek diye düşünüyorum. Öldüyse zaten biz onu kesemeyiz. Ne çıkmış bu ya? Hasar gitmiş. Ona rağmen hasar vuramıyoruz adama. Deniyor en azından. Yakında. Garip bir sıçraydı yine.
Eskiden bu sahnenin kıymetini bilmezdim.
Morgana'nın kalkanını harcaması da güzel bir şey bence. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım sonraki video son oyunumuz mu olacak? Çünkü sonraki oyuna girdiğimde maç kötü geçerse artık aram videoları bitmiş diyebiliriz şimdilik. Görüşmek üzere.